Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun
üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma kurban olayım şehrinin ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.